Gel çocuğum bakayım, gel gel. Uy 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 uy. Kahvecan gel. Gel yavrum benim. Gel. Gel benim bebeğim. Evet. Çok tehlikeli denen pitbull bu işte. Asıl tehlikeli olan insanlar. Onlara vahşeti öğreten de insanlar. Yoksa bunların kediden farkları yok. Çocuklar gelin yavrum bakayım. Gelin güzellerim. Gel bakayım. Gel bebeğim. Gel, gel, gel. Uy, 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 uy. Özlediniz mi babayı? Hı? Gel. Şu bakışlara bakın, şu bakışlara. Oyunbaz bunlar. Canım yavrum benim. Kurban olurum sana. Kahvecan. Kahvecan. Birbirlerini kıskanıyorlar. Tek kusurları o. <laughs> Beni seveceksin diye. Maskara Zeyno, maskara, maskara.